Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Rabbimiz bu kısa ayette her canlı mutlaka ölecektir ve sonra siz bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Bu ayet-i kerime Kur'an-ı Kerim'deki onlar belki yüzlerce ayet gibi bize ahiret bilincini özetliyor. Yani bütün insanlar mutlaka bir gün ölecekler, sonra dirilecekler, hesaba çekilecekler. Hesabın neticesinde ya mükafat ya ceza alacaklar, ya cennete ya cehenneme gidecekler. Şu anda bütün insanlar günübirlik bizzat gözleriyle ölen insanları görmektedirler. Birçok insan günübirlik omuzlarında tabutlar taşıyorlar. Amcası, dayısı, halası, ninesi, dedesi, annesi, babasının tabutunu omuzunda taşıyor, kendi eliyle götürüyor, mezarlığa defnediyor, toprağa gömüyor. Ama dönüp geldikten üç beş gün sonra eski tas, eski hamam, gaflet moduna giriyor, ahireti unutuyor. Onun için ahiret bilinci bir mümin için, her insan için önemlidir ama özellikle ahirete iman eden bir mümin için hayati önemdir. İnsanı bütün hayırlarda yarışa sokacak, bütün şer ve kötülüklerden de alıkoyacak en mükemmel şifre işte budur: ahiret bilinci. İmam Malik'e şöyle bir kıssa nispet edilir. Bir arkadaşının ziyaretine gider, avludan eve doğru geçerken bir keçi görür arkadaşının avlusunda. Keçinin kulağına eğilir, bir şeyler fısıldar. Ziyaretten birkaç gün sonra kendisinin arkadaşı gelir İmam Malik'e der ki, ya İmam, Allah aşkına sen benim keçime ne yaptın, ne söyledin? Sen döndüğünden beri hiçbir şey yiyip içmiyor. Hayvan alabildiğince zayıfladı, ölecek duruma geldi. İmam der ki, ben ona ölüm var dedim sadece. Evet, bir keçi bile ölüm gerçeğini anladığı zaman onun hayatında bir etki ediyor. Ama şu insanlarımızın hayatına bakalım. Gaflet modundaki insanların hayatına bakalım. Rahat bir şekilde haramları işleyen, rahat bir şekilde farzları ihmal eden, namazını kılmayan, orucunu tutmayan, haccı, zekatı önemsemeyen, Allah'ın dinine hizmeti önemsemeyen, hayrı hasenatı önemsemeyen insanların hayatı gerçekten bir keçi kadar bile ölümden ibret almamış gibidirler. Şöyle bir kıssa anlatılır.
Bir annenin kız çocuğu, isyankar bir kızı vardır. Ne Allah'ın emri ne peygamberin emri, ne büyük ne küçük ne anne baba hiç kimseyi dinlemiyor. Ee, alabildiğine her türlü haramı çok rahat bir şekilde yaşarken farzları ise yerine getirmiyor. Bu, bu kızcağız hasta olur. Annesi onu doktora götürür. Doktor ondan bazı tahliller ister. Kan tahlili ister. Ancak bu kızcağızın kanı laboratuvarda başka bir hastanın kanıyla karışır. O hasta ise ileri derecede kanser hastasıdır. Onun kanı bunun raporuna işlenince doktor tabi sonucu görünce gayet endişeli bir şekilde anneyi çağırır ve durumu ona anlatır. Anne hemen üzüntüden ağlamaya başlar. Kızı onu görünce onlar kız duymasın diye uğraşırken o onların ya konuşmalarını ve aralarında geçen durumu fark edince o da endişelenir, merak eder, gelir sorar. Doktor ona da sonucu açıklar. İleri düzeyde hasta olduğunu, kanser olduğunu, kısa bir zamanda çok fazla ömrünün kalmadığını, ilerlemiş olduğu için de çok yapılacak bir şeyin olmadığını kendisine söyler. Bu kızcağız eve döndüğü zaman hemen tövbe istiğfar eder, güzelce tesettüre bürünür, hemen namazına başlar. Bundan sonra zaruri ev işleri dışındaki bütün vakitlerini ibadetle geçirmeye başlar. Kaza namazlarını kılar, daha çok Kur'an okur, daha çok dua, daha çok zikrullah ile meşgul olur. Artık tamamen o eski hoppa züppe kız gitmiş, onun yerine adeta melek gibi bir insan dönmüştür. Bu iki üç hafta böyle devam ettikten sonra şimdi diğer hasta olan kızın da tekrar hastalanınca evde onu tekrar hastaneye getirirler. Yeniden onun da kanı tahlil edilince bir de bakarlar ki bir önceki kız için verilen raporun aynısı onun da kanında mevcut. O zaman hastane fark eder ki bu iki hastanın kanı karıştırılmış, önceki bu kıza verilen raporun yanlış olduğu anlaşılmıştır. Doktor sevinçle kızı, kızın annesini çağırır ve onunla onlardan özür diler, bir yanlışlık olduğunu, elhamdülillah kendi kızlarının selamette olduğunu, kanser vesaire gibi bir hastalığın olmadığını ifade eder.
Ama anne çocuğun hastalığından, hastalıktan kurtulmasından daha çok onun ahiretinin kurtulmasına sevinmektedir. Büyük bir sevinçle doktora teşekkürler üstüne teşekkür eder. İyi ki o kan karışmış, iyi ki raporlar birbirine karışmış. Doktor, sen benim kızımın sadece dünyasını değil, asıl ahiretini kurtardın. Bu dünya ne ki elli altmış yıl ama ebedi bir hayat var. Eğer o kan karışmayıp da benim kızım eski haliyle devam etseydi ebedi hayatında perişan olacak, cehennemlik olacaktı. Ama şimdi elhamdülillah benim kızım eski hoppa züppe kız gitmiş, adeta melekvari bir kızım var artık benim. Bunu tabi kızcağız da duyduktan sonra artık o girmiş olduğu yeni hayatı kendisini etkilemiştir. O hayatı üzere devam eder, taatına, ibadetine, takvasına devam eder. İşte kardeşlerim, ölümü idrak etmek, ölümle hemdem olmak, ölümü kendimize yakın hissetmek böyle bir şey. Birçok insanın gafletinin sebebi daha vakit vardır zannıdır. Halbuki hiçbirimizin bir gün değil, bir saat değil, bir dakika dahi garantisi yok. Ama insanlar bir yıl sonrasına ertelemektedirler. Bir yıl kadar işimi düzelteyim, namaza başlayalım diye düşünen, üç yıl sonra başlarım diye düşünen, hele ortaokulu bir bitireyim, hele liseyi bitireyim, hele bir sınavlara gireyim, hele bir üniversitemi halledeyim, hele bir mesleğe başlayayım, hele bir evleneyim, hele dükkanımı düzeyim, hele borçlarımı bitireyim, hele oğlanı evireyim, kızı gelin edeyim, hele kendim bir emekli olayım diye erteleyenler. Efendimiz Aleyhisselam helekel musavvifun buyurmaktadır. Erteleyenler helak oldular.